Sen nasıl bir şeytansın ha? Nasıl bu kadar alçalabildin?
Gel söyle. Babam kim?
Bu iş hep böyledir. Biliyorsun ne yapman gerektiğini.
Allah aşkına Civan.
Sen artık ağzında kuş tutsan yaranamazsın. Ay
Bunu benden isteme.
zavallı. Ben bile üzülüyorum düşeceğin haller gözümün önüne geldiğinde. İçim parçalanıyor.
Kim?
Ben seni yalnız bıraktım. Ben yıllardır bunun bedelini ödüyorum.
Hala bir şeyler bitmiş değil.
Leyla dizisi. Yeni bölümde yaşanacaklar. Film çekim tahtası. Leyla dizisinin yeni bölümü, izleyenleri ekran başına kilitleyecek olaylarla dolu. İşte merakla beklenen gelişmeler, Civan'ın zorlu kararı. Civan, öğrendiği sırlar nedeniyle hayatında büyük bir dönemeçle karşı karşıya kalacak. Bu gelişmeler, onun için hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını gösterecek. Ela'nın intikam planı. Ela, intikamını gerçekleştirmek için harekete geçecek. Ancak, karşısına çıkan beklenmedik bir engel tüm planlarını alt üst edecek ve hikayeye yeni bir boyut katacak. Nur'un stratejik hamlesi. Tufan'ın boşanma kararından sonra köşeye sıkışan Nur, olayların seyrini değiştirecek bir hamle yapacak. Bu sinsi plan, tüm dengeleri yerle bir edecek. Mali ve Tufan arasındaki gerginlik. Mali, Nur'un etkisiyle zor bir duruma düşerken, Tufan'ın Serap'a karşı artan ilgisi hikayeyi bambaşka bir noktaya taşıyacak. Bu gelişmeler, izleyenler için büyük sürprizler barındıracak. Bizi takip etmeyi unutmayın. Leyla dizisinin heyecan dolu bölümleri ve tüm analizler için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Film kamerası kıvılcım.